Bir insanın görünmediğini, sesinin duyulmadığını düşünmesi içerideki hangi eksiğin ya da aksaklığın tezahürüdür?
Çok basit bir cevabı var. Kendini görmüyor. Beni dinlemiyorlar diyoruz. Diyor ki ruhum bana, beni dinlemiyorsun. Beni görmüyorlar. Diyor ki beni görmüyorsun, kendini görmüyorsun. Dilimiz ruhumuzun borazanıdır ve kendimize konuşur.
Dil hep kendine mi konuşur?
Evet. Kim birini suçluyorsa aslında o kendini suçlu hissediyordur. Kendini suçlu hisseden başkalarını suçluyor. Kim çok eleştiriler yapıyorsa kendini örtbas etmek ve görmemek istiyordur. Bilerek bir erkek bir dişiye, bir kadına bir zarar verdiğinde bunun geri dönüş şoku tabii ki kulak çeker.
Erkekte maddi kayıptı, kadındaki tezahürü nedir?
Şöyle, kendimizi iyileştirdiğimizde karşımızdaki de iyileşmeye başlıyor. Sen dönüşünce ya karşındaki dönüşür ya değişir. Değişmesi gider, yenisi gelir.